Merhaba arkadaşlar. Bazı insanlar, yani bana gelen danışanlar da e, bu şekilde değişimi hem hayatında çok istiyor. Yani bir konu var yaşamında, gündeminde bir konusu var. E, o konuyla ilgili e, sürekli çalışmalar yapıyor. E, işte belki seminerlere katılıyor. E, belki onunla ilgili bazı terapiler alıyor, görüşmeler yapıyor. Fakat yine de bunu değiştiremediğini ve dönüştüremediğini söylüyor ve bundan şikayetçi olduğunu söylüyor. Ve artık tabii ki belirli bir şeyleri de aldıktan sonra e, hala değiştiremediği için bazı e, umutsuzlukları da var, hayal kırıklıkları da var. Çünkü o kadar çok şeylerden e, geçmiş ve işte <laughs> destek, yani bir umutla başladığı, emek verdiği e, konusunu iyileştirmek için e, sonunda bir sonuç alamadığından dolayı da mutsuz ve bir hayal kırıklığı yaşıyor. E, ve sonraki alması gereken şeyler için de artık umudunu yitirmiş durumda oluyor. Ve bırakıyor. E, yani artık bir çaba göstermiyor ve e, bazen bırakıyor, e, vazgeçiyor o hedefinden, hayalinden. E, şimdi bunun altında tek bir şey var diyemeyiz. Bu kişiden kişiye göre değişir. Çünkü birincisi aldığı çalışmalara emek vermemiş olabiliyor altta. Evet, katılıyor ama yapması gerekenleri yap. Evet arkadaşlar, yani bu şu anda çok fazla var bu spiritüel camiada. Hani birçok eğitimler almış, e, akses almış, teta almış, e, ne bileyim yani bizim bu spiritüel çalışmalardan birçok farklı teknikteki çalışmaları almış ama o sürekli gündeminde olan konuyu değiştirememiş e, olabiliyor. Bunun altında dediğim gibi ya çalışmaları almıştır ama yapması gerekenleri yapmamıştır. Çünkü bu da olabiliyor bazen. Hani bazen biz bu çalışmaları alıyoruz ama e, o çalışmanın bir tekniği var, üzerinde çalışması gereken bir konusu var e, ve onu yapmadan bir değişim bekleyemezsiniz. Yani yapmanız gerekenleri yapmanız gerekiyor ki değişim gelsin. Bazıları da bu konuda çok sabırsız olabiliyor. Yani e, tek bir hamleyle Bir başkasının onun hayatındaki e, kronikleşmiş ve artık kemikleşmiş olan o durumunu e, sihirli bir değnekle dokunup bir anda çözmesini bekliyor, dönüştürmesini bekliyor. Yani böyle bir beklentiyle de gelebiliyor bazen. E, bu konuda da hataya düşüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o kişi sadece size e, kendinizle ilgili yapacağınız değişimde destek olabilir. Bazen teknik anlamda destek olabilir. Bazen kendi deneyim ve tecrübeleriyle size yol gösterebilir, rehberlik edebilir. Ama burada karar. Diğer bir konuda arkadaşlar, kişi değişimle ilgili yapması gereken birçok şeyi yapmıştır. Onun için emek harcamıştır, çaba sarf etmiştir. E, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmıştır. Fakat hala bir şeyleri değiştiremediyse bilinçaltında mutlaka bir direnç geliştiren geçmiş yaşam deneyimleriyle alakalı bir durumu olabilir. Ya da geçmiş yaşam deneyiminden gelen bir tekamülle alakalı, bağlantılı bir durumu olabilir. İşte bu zamanlarda regresyonu tavsiye ediyorum. Eğer kişi eğer e, her şeyi yaptıysa, e, bütün e, çalışmaları elinden geldiğince yaptıysa, kendinde çalıştırdıysa, hala o gündemindeki konuyu dönüştüremediyse regresyon almasını. Evet, yani bu durumda bir de regresyonu deneyebilirsiniz. Bu tarz durumlarda regresyonu deneyebilirsiniz. Fakat e, regresyonu ben yapmadan önce bir ön görüşme yapıyorum mutlaka kişilerle. Bazen kişiler buna da hazır olmayabiliyor. Bazen insanlar her ne kadar, bir de böyle bir durumu var bilinçaltının, her ne kadar o konuyla ilgili değişimi istediğini söylese de bilinçaltında bunu kabul etmiyor. Yani henüz o değişimi bilinçaltına kabul ettirememiş, ikna edememiş. Ee, her ne kadar bunu dışarıdan tüm samimiyetiyle, bakın gerçekten tüm samimiyetiyle dile getirirse de bilinçaltını ikna edemediği için e, bazen e, bahaneler uydurabiliyor.
Evet, bunun gibi de birçok örnekler var. Ee, yani o kadar çok farklı e, seçenekler var ki <laughs> bu değişim konusu çok kapsamlı ve detaylı. Ee, bunun dışında da tabii ki birçok etken olabiliyor. Ama e, en temelde genel olarak hani e, söyleyebileceğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. E, ve bazen de kişi değişmeyeceğine inanmış oluyor. Yani artık hayatındaki bir şeylerin değişmeyeceğine olan inancı e, bu değişimi kapatıyor. Bazen de bunu fark ettiğinde e, bunun üzerine çalıştığımızda bunu düzeltebiliyoruz ve iyileştirebiliyoruz. Yani bu kök inanç olabiliyor onda.